Aa, bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Aa. Oy Karagöz Efendi, ne yaparsın tek başına burada? E, ne yapayım? Bilmece ezberliyorum. Bilmece mi ezberliyorsun? Evet, yirmi üç Nisan'da çocuklara bilmece soracağım. E ne yapacaksın sorup bilmeceyi? Bilenlere kitap vereceğiz. He, senin kitap okuman var mı ki? Ya olsun, ben şimdi öğreniyorum ya. Bana şimdi ee, ne olan da o işte spor yok, neyse karıştırma orayı. Yani bana destek olan bir yayın evi var. Okur yazar yayınları. Onlar verecek, ben de çocuklara dağıtacağım. Oy, ne kitabı dağıtacaksın? Hikaye kitabı da. Hı, hikaye kitabı. Peki bilmecen nedir? Bak şimdi sana sorayım. Sen bilebilecek misin bakalım. Hadi sor bakayım. E, bir berber bir berbere gel beraber bir, bir berber dükkanı açalım demiş. Uy, bu bilmece mi da? Tekerleme. E ben de söyleyeyim. Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Ya bu bilmece değil mi? E değil tabi da. Nasıl değil ya? E değil. Bunu söyleyen düzgün söyleyen olursa ona ver kitabı da. Ya bunu nasıl söyleyecek çocuklar? Ben ekranda soracağım. Onlar altına yorum yapacaklar. O yorumlardan doğru bilenlere ben kitap göndereceğim. Uy, o zaman sen bilmece çalış da. E sen biliyor musun bilmece? E, bilirim de benim bilmecelerim zorudur. Nasıl zorudur? Ya işte senin kafan almayı zaten. Ne kafam mı almayı? Bak benim kafamın tasını attırma. Hacivat'a söz vermemiş olsam seni döverdim ha. Uy tamam da Karagöz, sinirlenme. Ben gideyim de sana kolay bir bilmece öğrenip geleyim, tamam mı? Adama bak ya. Kafan almazmış. Terbiyesiz adam. Karagöz'üm, hazırladın mı bilmeceyi? Hazırladım hazırladım da yanlış hazırlamışım. Nasıl yanlış hazırlamışsın? Ya az önce Laz geldi. Dedi ki senin hazırladığın bilmece değil, tekerleme. Söyle bakayım hangi tekerlemeymiş o? E, bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. E tabi bu tekerleme. E, sen bilmece soracaksın çocuklara. E nasıl soracağım? E, o kadar baktım bulamadım. Hepsi bunun gibiydi. Bak ben sana bir ipucu vereyim. Daha doğrusu sana bir bilmece söyleyeyim. Sen bu bilmeceyi çocuklara sor, olur mu? E, söyle bakalım hadi. Tansiyonu en zor ölçülen hayvan hangisidir? Ee, tansiyonu en zor ölçülen hayvan bizim sarı kızdır valla. Ona yaklaşırsan kafayı tos diye vurur. Yahu olur mu? Bilmece bu. Sarı kızın tansiyonunu tabii ki ölçemezsin. Çocuklara bu bilmeceyi soracaksın. Zekalarını kullanıp çözecekler. Doğru bilirlerse kitapları dağıtacaksın. Ya bunun cevabı ne peki? Burada olmaz. Gel kulağına söyleyeyim. Tamam Hacivat. Söyle.
Aa, gerçekten zormuş. Onun tansiyonu ölçülmez. Ya gördün mü? Bilmece dediğim böyle olur. Hadi bakalım görüşürüz. Sen bu bilmeceyi kimseye söyleme, tamam mı? Ben gidip hazırlıkları yapayım. Kitaplar geliyor koli koli. Bilenlere göndereceğiz. E tamam, bilenlere göndereceğiz. Ben bunu nereden soracağım? yirmi üç Nisan'da buradan soracaksın. Tamam, hadi görüşürüz yirmi üç Nisan'da o zaman.